Arkadaşlar merhaba, Oğuzhan ben. Bugün size Windows bilgisayarlarda D N S ayarı nasıl yapılır, nereden yapılır bunu göstereceğim. Biliyorsunuz bazı erişimi kısıtlanmış sitelere giriş yapılamamaktadır. Bunun üzerine farklı D N S'ler girerek erişimi kısıtlanmış sitelere giriş yapabiliyoruz. Ben şimdi Windows on bilgisayarımda bunun nereden yapıldığını göstereceğim. Öncelikle kablolu ya da kablosuz hangi ağ ile internete çıkıyorsak o internet simgesinin üzerine tıklayıp ağ ve internet ayarları öğesini açın diyeceğiz. Daha sonra alt kısımda bulunan ağ ve paylaşım merkezini açıyoruz. Daha sonra bağlı olduğumuz internet ağına tıklıyoruz. Şimdi burada ayrıntılar diyebiliriz. Ayrıntılar dediğimizde bilgisayarımızın aldığı I P adresini görürüz ve bu I P adresini bize dağıtan ana sunucuyu yani modemi görürüz. Buradaki D N S ayarı şu anda Google'ın D N S'i geçerli. Yani modemin üzerinde sekiz sekizle başlayan bildiğiniz üzere Google'ın D N S'i var. Ben bilmeyenler için de bu Google'ın D N S'ini ya da farklı birkaç D N S'i daha açıklama kısmına yazacağım. İsterseniz oradan alabilirsiniz. Ben şimdi Level üç D N S diye geçen D N S'i kullanarak giriş yapacağım. Kapat dedim. Alt kısımdan özelliklere tıkladım. Buradan internet protokolü sürüm dört T C P I P kısmını açtım. I P'miz otomatikte kalabilir. Yani modem bize istediği I P'yi vermeye devam edebilir. Ama biz şu D N S'i kullanarak internete çık diyeceğiz. Örnek D N S'im iki yüz dokuz iki yüz kırk dört sıfır üç. Alt kısma tekrardan iki yüz dokuz iki yüz kırk dört sıfır ve dört yazdım. Tamam dedim, tamam dedim, kapat dedim. Bu internet ayarlarımızın geçerli olması için genelde internetinizi bir kez kesip tekrar bağlarsanız ya da kablolu internetiniz varsa kabloyu söküp iki üç saniye sonra tekrar takarsanız daha iyi olabilir. Bazı bilgisayarlarda hemen algılamıyor. İnterneti kesip tekrardan bağlamak lazım. Bu sebeple şimdi Wi-Fi'ye tıkladık. Ayrıntılara girdik. Gördüğünüz gibi modemimiz hala aynı, I P'miz de aynı ama artık farklı bir D N S üzerinden internete çıkıyoruz. Biraz önce giremediğiniz internet siteleri varsa bir de şu D N S ayarından sonra denersiniz. Artık internette özgürce dolaşabileceksiniz. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu şekilde videoların devam etmesini istiyorsanız da lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.